İran Şiaları üç vakit kılarlar. Ha diyorlar ki biz beş kılıyoruz. Ama beş vakti nerede kılıyor? Üç vakitte kılıyor. Yani cem yapıyor, namazları birleştiriyor. E, namazları birleştirmek var mı? Hanefi mezhebinde bir tek Mina'yla Arafat'la Müzdelife'de var. Başka yerde yok. Diğer Şafii, Hanbeli, Maliki onlar da haktır. Üç mezhepte var mı? Var. Nerede var? Seferi mesafede, yolculukta var. Bir de aşırı bir hastalık olur. Yoğun bakım gibi, ameliyatlık bir durum gibi falan, o arada geçme tehlikesi var. Baygın kalacağı için hani ameliyata girmeden cem eder. Çünkü uyanma saati falan öğlen geçiyor, ikindi de geçiyor. Çünkü bazı insan bir gece bile kaldığı oluyor şeyde. Yoğun bakımda biz de bypass olduk, şunlar bunlar olduk. Kalıyorsun yani. Cem'e müsaade böyle bir durumda var. Ama bunlar nerede cem yapıyor? Memleketlerinde, evinde, her yerde üç vakit kılıyor. Hangi Resulullah bu sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor? Men, men cema'a beyne salateyni min gayri ruhsatin ve la sefer, ruhsatı yokken, yani hasta değil, seferi mesafede değil, iki namazı bir arada kılsa fakat etâbâben min ebbâbil kebairi, en büyük günahlardan birini işlemiş olur. En büyük günahlardan. E şimdi adam diyor ki Cafer-i Sadık'ın mezhebi. Böyle bir şey olabilir mi? Cafer-i Sadık'ın yolculukta yaptığı meseleyi bunlar gelmiş kolaylık olsun diye evde de yapıyor. E sen şimdi bu mezheple amel etsen ahirette kurtarabilir misin? Kurtaramazsın. Çünkü Mevla buyuracak ki inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Ben sana Kur'an'da buyurdum ki namaz müminlere rastgele farz değil. İstediğin zaman kıl, beşi kıl da beşini bir kıl diye bir şey yok. Vakitleri belirlenmiş. Hîne tümsûne diyor. Akşama girdiğiniz zaman. Hîne tusbihûne diyor. Sabaha vardığınız zaman. Ve aşiyyen diyor. İkindi vakti. Hep Kur'an'da bunlar. Ve hîne tuzhirûn diyor. Öğlen vakti. Ve zülefen minelleyl. Gece saatlerinde diyor. Diyelim ki yatsı için. Çünkü akşama ilk girdiğinde akşam diyoruz. Ama onda gece diyor. Akşama ilk girilende tam gece olmuyor. E gecede de yatsı var. Bazı rivayetlerde vitir de buna dahildir. Gece saatlerinden kasıt da vardır. Ama hadi biz beş vakit farzı konuşalım şimdi diyecek olursak. E sen bu nasıl bir üç vakitte kılarsın? Hani o vakitleri Kur'an söyledi, vakitler zayi ettin. E gitti, en büyük günaha girdin. Ahirette nasıl kurtaracaksın ben Cafer'iydim dersen? Böyle olmaz.